Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars eski halini indirdim. Gördüğünüz gibi savaş kutusundan iki ve ne çıkacak? Barley iyi. Güzel. Kötü değil. İyi bir haberim var. Yanımda bir tane ücretsiz. Neydi ismini? O kadar kutular kaldırıldığından beri oynamıyordum arkadaşlar. O yüzden çok bilmiyorum, sessiz konuşuyorum. Çünkü gecenin elli dördü yani. Oh. Mega kutudan bir şey çıkmadı. Şaka gibi. Şaka bence. Neyse diğer hesaplarla geleceğim arkadaşlar hemen. Bir dakika bir. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Diğer hesaplarla geliyorum. Bir dakika. Sizi biraz bekleyeceğim ama bir açalım şunu da. Tamam arkadaşlar, ben şimdi geliyorum. Diğer hesapla geldim arkadaşlar. Hesaplar tabii yani. Bana da bunun on dakika göstereceğim nasıl indirildiğini derken Poco. Güzel. iki yüze bir şey çıktı. Ücretsiz mega kutudan bir iki çıkmadı. Bir el atalım mı? Bir tane Poco atayım abi. Poco'yla bir el atayım. Sonra diğer iki hesaba da geçeceğim. İnsan bulunamıyor gece gece diye. Hadi be. Arkadaşlar bu ne olmuyor. Yani giriliyor ama insan gelmiyor. Neyse ben diğer hesaplarla geleyim şimdi. Diğer hesapla geldim arkadaşlar. Hı. Ve iki. Uy, Carl. Süper Ray. Süper Ender nereye geliyor? Şimdi ilk G L varmış. Kale. seksen dokuz diyor. Hı. Gel bir mega kutudan. Ah be, çıkmadı. Son diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyorum hemen. Diğer hesaba geç. Son hesabımıza geçtik arkadaşlar. Gece olduğu için sessiz konuşurum dediğim gibi. El Primo. Güzel.
Ender Alper'in modu. Şimdi güzel bir buradan. Yok, gelmedi. Bismillah. Bismillah dedim. Bismillah. Allahu Ekber. Uy, güzel aslında. Güzel güzel. Rico. Tamam, güzel arkadaşlar. Rico çıkardık. Şimdi bir el açacağım bunda Rico'yla. Ödül avında bir el atalım. Yani arkadaşlar video olduğunu unuttum. Bir, bir şey izliyordum. Sesini kıstım video yaptık diye. Şimdi şunu bir tarayalım. Tamam. Öldürdük bir tanesini. Eski Brawl Stars olduğu için biraz oynamaları da değişti ya arkadaşlar. O yüzden çok iyi oynayamıyorum. Nasıl yani bir şey oldu. Daha kötü oynuyorum hem de. Böyle görenekler biraz sanki değişti gibi. Vallahi üç yüz altmış ne vardı. Hadi tara. Tamam. Uy, helal lan bana. Gerçekten oynaması arkadaşlar eski olduğu için mi bu kadar zor? Ya gerçekten çok zor. Hayır hayır, nereden biliyor lan benim burada oldum? on yedi on altı. Yeneceğiz inşallah. Şunu bir halledersem. Yok, Magi ben. Oğlum niye yürüyemiyorum? Arada bir böyle oluyor arkadaşlar. Kapatıp açmam lazım. Saat gördüğünüz gibi bir olmuş. Saat bir, size video atmak için uğraşıyorum yani. Bir like'ınızı alırım. İşte oyun gitti ya. Neyse. Bu videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Bağlantı kesildi sanırım, internette bir şey oldu. Arada bir gidiyor. Bu videomuz bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.